Evet canlar, hepinize merhabalar. Bugün inşallah hep birlikte sessizlik ve durabilmek üzerine kısa bir okuma yapalım istedim. İçinde yaşadığımız, dünde kalacak olan rüyanın yaşandığı ve en alçak yer olarak tanımlanan dünyamızın da içinde bulunduğu tüm halk olunan boyutlarda ne kadar şey varsa aslında hepsinin özü dalga olduğundan, yani bir nevi enerji olduğundan aslında her şeyin biz birimsel anlamda beş duyu ile kayıtlı olduğumuzdan algılayamasak da bir sesi vardır. Rüzgarın, toprağın, duygularımızın, korkularımızın, neşemizin, heyecanlarımızın, hatta bir Hint gurusunun söylediği gibi yaşamın da, ölümün de, hatta sessizliğin dahi bir sesi vardır aslında. Hayatlarımızda zihnimizin sebebiyet verdiği ve tekerrür eden ve sürekli tekrarlayan arzularımızın, kederlerimizin, belki bizleri esareti altına alan tüm oluşların, hırslarımızın da belki sesleri vardır. Peki canlar, beş duyu kaydı yüzünden algılayamıyor olsak bile demek ki aslında oldukça gürültülü bir alan içindeyiz ve orada yaşamaya çalışıyoruz bizler. Peki tüm bunların farkındalığına eren bir birim neden sessizleşmeyi seçer? Ya da böyle bir talep o birimde niye oluşur? Sessizliği tercih ettiğimizde aslında derdimiz hayattan kopmak mıdır? Ya da susarak kendi içimize kapanmak ve kimseyle duygularımızı, kendi gerçekliğimizi paylaşmamak mıdır? Hayır, aslında bunların hiçbiri değildir tabii. Yavaş yavaş uyanmaya doğru giden bir bilinç için sessizlik, zihinden kaynaklanan ve şeytani bilincin tetiklemesiyle sürekli beslenen vehmi benliğin oluşturduğu dürtüsel yani kontrolsüz hareketlerden ve bunun neticesi oluşan duygusallıktan ve oluşlardan, özetle zihnin gürültüsünden belki de kurtulmak ve bilinçli alana doğru, yani o sessiz, dingin olan hakikatimize doğru yol almaktır bir bakıma. İşte farkındalığa yavaş yavaş uyanan bir birim de arşın altındaki bu sessizliğin içindeki sesleri duyar olduğundan bilinçli bir şekilde belki de içsel anlamda sessizleşmeyi seçer. Aslında denize dikkat ettiğimizde canlar, yüzeyde dalgaların olduğu alanda ses çok fazladır. Dalgalardan dolayı sesler fazlalaşır. Ama derinlere daldığınızda dalgaların kaybolduğunu, sesin azaldığını ve hatta sesin tamamen kaybolduğunu görürsünüz. Ses hep yüzeydedir ama merkezde sessizlik ve dinginlik vardır. İşte hayatın da aslında canlar yüzeyinde kalırsak onun gürültüsüyle karşılaşıyoruz. Ve o gürültünün içinde, o kaosun içinde dürtülerimizin oluşturduğu etkiye karşı tepki faaliyetlerimiz ile kısacası zihnin ve onun getirisi düşünceler içinde boğuluyoruz ve kayboluyoruz. Özümüzü yitiriyoruz. Kendimize yabancılaşıyoruz bir bakıma.
Hindistan'da tamamen sessizlik durumuna nişap deniyormuş canlar. Yani aslında sesin tamamen yokluğu durumu. Ve o sessizlik öyle bir sessizlik ki orada sese ait titreşim dahi yok. Ve orada bu anlamda artık hayat da yok. Yani arşın altındaki hay olma durumu yok. Allah'ın subuti sıfatları içinde hay var. Ama Allah'ın zati sıfatları içinde hay yok. Burada tekrar belirtmek istedim canlar. Hay ismi yani hayat, bizim anladığımız anlamdaki hayat, zaman ve mekan olgusu ile birlikte arşın altında oluşuyor ve dualite buna en büyük sebep. Tamamen sesin yani titreşimin de kaybolduğu o alan arşın üstünde, yani aslında 8. cennet olarak tanımladığımız tevhid cennetini yani zat cennetini tanımlamaktadır. Yani halk olunan sahanın ötesindeki alana aittir bu tanımlama. Ve Hindistan'da da bu alana yaşamın ve ölümün ötesindeki alan deniyor canlar. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Peki burada tanımlanan bu sessizlik yani sesin olmama durumu bir insan tarafından yapılabilecek bir şey midir? Yani bir eylem midir? Ya da sadece bir olma durumu mudur? Yani sessiz kalıyorum diyerek ya da kalmalıyım diyerek sessiz olunabilir mi? Yani o oluş yakalanabilir mi? Elbette o şekilde yakalanması zor. Ama sessizleşmeyi belki de sabrederek yavaş yavaş deneyimledikçe kendi öz bilincimizin farkındalığı bize yavaş yavaş açılmaya başlayacaktır. Dikkat ederseniz sabrederek dedim. Çünkü tamamıyla zihinde yaşayan bir birim için sessiz kalmak, susmak, çok daha az kelimeyle meramını dillendirmek o kadar zor ve o kadar sabır gerektirir ki tahmin bile edemezsiniz. Yani o kişi sessizleşmeye çabalarken inanılmaz yoğun bir gayret ve faaliyet içine girer. Ve zihinde yaşayan birimlere dikkat ederseniz sürekli bir hareketlilik hali de vardır onlarda. Sürekli konuşma, anlatma, bir yerde belki dedikodu ve sürekli bir hareketlilik hali. Miraç hadisesi yaşanırken Efendimiz'e gelen hitap neydi canlar? Dur ya Muhammed, Rabbin salatta. Yani canlar, durmak ve sessizleşmek bir noktadan sonra farkındalık oluşurken ya da aydınlanma durumunda kendiliğinden gerçekleşen bir oluş belki de. Mesela canlar, hayvanlara baktığımız zaman onlar hayatta kalabilmek için, pek çoğu avlanabilmek için sessiz ve sabit kalırlar. Mesela bir kedi avlanmadan önce dikkat edin, o kadar sessizleşir ki ve o kadar sabit bir duruş sergiler ki, ama böyle olmazsa zaten avını yakalaması mümkün değildir. Bu pek çok hayvan için böyledir. Oysa insan için durum farklıdır. İnsan hayatta kalabilmek için sürekli hareket halinde olması gerekir ve sürekli bir faaliyet içindedir. Ve ne zaman ki yaşamış olduğu bu hayatın dışında bir farkındalık oluşturmaya başlarsa ancak o zaman durmaya ve sessizleşmeye başlar.
Çünkü ancak durup sessizleştiğinde kendini gözlemleyebilir ve aslında zihninin gereksiz faaliyetlerini, oluşturduğu düşüncelerini ve yine zihninin oyunlarını fark edebilir. Ve ne kadar büyük bir kaosun ve gürültünün içinde kaldığını anlamaya başlar. İşte birim ancak o zaman bu zihnin ötesine geçebilmenin yolunun sabit durabilmek ve sessizleşmek olduğunu anlar. Tabi uyanmamış bir birim için bu ağır ağır pratik ede ede inşallah ulaşılabilecek bir durum olur. Zaten 5 vakitte eda edilen salatlarımız da belki pratik ede ede ve zamanla içine girerek bize belirli bir bilinç haline oluşturmak içindir bir anlamda Allah alem. Peki zihinde olan bir birim neden sürekli listeler hazırlar? Yapılacaklar listesi hiç bitmez. Zamana tabi hırslarıyla oluşturduğu duraklar hep zamanda ileriye doğru devamlılık arz eder. Sanki hiç sona varmayacakmış gibi ya da ölüm onu hiç kucaklamayacakmış gibi. Bu birimler ne sessiz kalabilirler ne de durabilirler. Çünkü aslında kendileriyle karşılaşmaktan, yüzleşmekten, özlerine dokunmaktan deli gibi korkarlar. Çünkü o zaman oyalandıkları bu dünya rüyasından uyanacaklardır ve bundan deli gibi korkarlar. Çünkü onlar uykuda olmaktan da gördükleri rüyadan da memnundurlar. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım ki canlar, deve kuşu gibi başımızı toprağın altına gömsek de tüm bedenimiz dışarıda kalır. Yani sadece kendimizi kandırırız. Ve bir insanın bana göre kendine yapabileceği en büyük kötülük kendisini kandırmasıdır diyerek bugünkü sohbetimi burada bitirmek istiyorum. İnşallah nasipli ve talipli olan tüm canlara geç olmadan durabilmek ve yüzeyde kesrete dair, zihinlere dair ne kadar ses ve dedikodu olsa da hakikatiyle sessiz, sözsüz, merkezde yani anda demlenebilmek nasip olur diyorum ve hepinizi gönülden çok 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 seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.